Çağlar boyu zengin coğrafyasının sağladığı olanaklarla birçok medeniyete ev sahipliği yapan Yıldız Kent Tire. Yıllarca Küçük Menderes'in suladığı verimli ovaları, ecdat yadigarı tarihi yapıları, doğal güzellikleri ve zengin kültürüyle adından hep söz ettirdi. İşte bu güzel kentin altmış altı adette güzel köyü var. Büyükşehir yasası ile mahalle oldu ama bizim gönlümüzde hala köy. E hadi köy demişken hemen gidelim, güzel bir köyümüzü ziyaret edelim. Evet, dile kolay altmış altı tane köy. Hangisini gezeceğiz? Geçtiğimiz bölüm Hasan Çavuşları sizlere tanıtmıştık. Bu sefer bir dağ köyü yapalım dedik ve Necmi Tuğrul'la birlikte hazırlıklarımızı yaparak rotamızı dağ yoluna çevirdik. Kısa bir planın ardından yollara düşüyoruz. Hadi bakalım.
Ateş attım samana, bak dumana dumana. Senin cavur anneni ben getirdim.
Virajları bir bir aşarken işte tüm heybetiyle Güme Köyü bizi karşıladı. Tire'ye kuş bakışı bakıp oksijeni içimize depolayarak yolumuza devam ettik.
Ah şöyle nazlım da kımıldanıver. Gayfede koydum cezveye, Yarim gitmiş.
E bir yol yarısı yapsak fena olmazdı. İşte bu sefer de bir ecdat yadigarı çeşme buyur etti bizi.
Alıştım agu seni görmeye. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım da gımıldanıver.
Sevgili Tire Medya takipçileri, yolculuğumuz devam ediyor. Şu an tarihi Tire Tarihi Paşa Çeşmesi'ne geldik. Burada bir soluklanacağız. Burada ecdat yadigarı güzel bir çeşme var. Özellikle yaz aylarında e, buradan geçen e, yolcular, vatandaşlar burada durup serinliyorlar. Şöyle Paşa Çeşmesi'nden bir su içelim.
Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım da gımıldanıver.
Evet sevgili izleyenler, şu an Tire Tarihi Paşa Çeşmesi'ndeyiz. Evet, burası Tirelilerin en uğrak yerlerinden birisi. Özellikle suyu, buz gibi suyu ve buz gibi havasıyla yazın Tirelilerin uğradığı noktalardan birisi. Evet, gördüğünüz gibi çeşme şu an Allah'a şükür gürül gürül akıyor. Peki buranın hikayesi ne? E, hemen hemen herkes biliyor ama e, yine tekrarlamakta fayda var. Burası bin dokuz yüz yirmi yedi yılında dönemin İzmir valisi Kazım Dirik Paşa tarafından yapılıyor. O dönemlerde İzmir e, yani Tire İncirliova yolu bin dokuz yüz yirmi yedi yılında açılıyor. Bu yolun anısına e, ecdat e, böyle bir çeşmeyi e, buraya yapıyor. Ve bin dokuz yüz altmış bir yılında Tire Belediyesi tarafından burası restore ediliyor. Ve hala şu an e, günümüzde gürül gürül akmaya devam ediyor. Temennimiz de odur ki inşallah e, bu çeşme yüzyıllar boyunca akmaya devam eder diyoruz.
Gayfede koydum fincana, selam söyle amcama. Amcam kızını vermezse turşu da kursun fincana. Gımıldan gımıldan gımıldanıver.
Evet, suyumuzu içtik, dinlendik. Yolcu yolunda gerekmiş. Hadi bakalım bir an önce köyümüze gidelim.
Kahveyi kavururlar, içmeden savururlar, içmeden savururlar.
Bizim köyün adeti sevmeden ayırırlar, sevmeden ayırırlar. Haydi yarim neylemeli neylemeli, güzel yarim gönlünü eylemeli. Gizli de gizli sevenler, koşup yâre sevdiğini söylemeli.
Evet sevgili Tire Medya takipçileri, yarım saatlik yolculuğumuzun sonunda o bahsettiğimiz Şirin köyümüze geldik. Şimdi bu köyü sizinle birlikte gezeceğiz. Bakalım bu köyde neler yetişir, neler var. Ee, şöyle kısaca gezelim. Hangi köy merak ettiniz değil mi? Necmi kardeşim size hangi köy olduğunu göstersin. Evet, Büyükkemerdere köyüne hoş geldiniz.
Kahvenin köpüklüsü, meşenin kütüklüsü, meşenin kütüklüsü. Kadınım aman aman, saraylar kıymetlisi, saraylar kıymetlisi. Haydi yarim neylemeli neylemeli, güzel yarim gönlünü eylemeli. Gizli de gizli sevenler, koşup yâre sevdiğini söylemeli. Haydi yarim neylemeli neylemeli, güzel yarim gönlünü eylemeli. Gizli de gizli sevenler, koşup yâre sevdiğini söylemeli. Kahvenin telvelisi, güzelin pembelisi, güzelin pembelisi. On beş kıza bedeldir gelinin cilvelisi, gelinin cilvelisi. Haydi yarim neylemeli neylemeli, güzel yarim gönlünü eylemeli. Gizli de gizli sevenler, koşup yâre sevdiğini söylemeli. Haydi yarim neylemeli neylemeli, güzel yarim gönlünü eylemeli. Gizli de gizli sevenler, koşup yâre sevdiğini söylemeli. Haydi Yarim neylemeli neylemeli, güzel yarın gönlünü eylemeli.
Şimdi Büyükkemerdere Köyü dediğimizde aklımıza ilk ne geliyor? Kestane geliyor, ceviz geliyor, zeytin geliyor. Diğerlerini Mehmet amcadan dinleyeceğiz. Şu an abilerimiz burada kestane yapıyorlar. O meşhur Tire kestanesini sizlere Mehmet amca tanıtacak. Hani Bursa'dan geçerken kestane şekeri alıyoruz ya, işte o kestaneler, bu kestaneler. Mehmet amca gel bakalım böyle. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet amcam. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Şimdi kestane sezonu başladı değil mi?
Evet, sezonu başladı.
Şimdi köyümüzde hangi ürünler var? Ee, hemen hemen kestane var.
Kestane, incir, ceviz, zeytin,
İncir. Evet. Hepsi var maşallah.
hepsi var.
Zeytin, e, zeytinle kestane aynı anda gidiyor o zaman değil mi?
Aynı anda gidiyor, evet.
Evet. Şimdi kestane sezon ne zaman başlıyor? Zor, meşakkatli bir iş bu kestane değil mi? Bir kısaca böyle anlatır mısın?
Ek, ek, Ekim sonu hasadı başlıyoruz.
Evet.
Tokada çırpmaya başlıyoruz.
Çırp, çırpıyor.
Çırptık mı da tokada aynen, aynen.
Zeytin gibi çırpılıyor mu bu da? Aynı çırpılıyor.
Ağaçlar daha yüksek.
Tabii kestane ağaçları yüksek.
Ha, daha yüksek.
Evet.
Çırpıyoruz. İmkan olan böyle tokadı koyuyor.
Hı hı.
Evi getiriyor. İmkan olmayan dağı koyuyor.
Evet. Şimdi bunu bir gömme süreci var galiba değil mi?
Evet, evet, evet.
Ee, neden gömüyoruz bunu bu?
Çıkmıyor öbür türlü.
Ha bu
Muhafaza etmesi kuru veriyor.
dış kabuk çürüsün diye mi?
Evet, dış bu kozak diyoruz yani biz.
Ha kozak diyoruz biz ona.
Kozak diyoruz.
Evet, kozak çürüsün diye gömü.
Bu çürüsün.
Ne kadar gömüde kalıyor?
Evet. Ya imkanına bağlı.
Ha.
İmkanına bağlı. Para ihtiyaç. Bir ay olmayan çıkarırsın.
Hemen çıkar. Evet.
Fiyatlar düşük olur.
Düşük olur.
Yine çıkarmazsın. Ama fiyatlar düzelir.
Aynen. O bizim elimizde diyorsun.
Ha, o bizim elimizde. Fiyatlar düzelir. E, yılbaşı kadar, yılbaşından sonra kadar durabiliyor.
Durabiliyor gömüde. Anladım.
Ha.
Şimdi gömüden çıkardık. Burada bize bir anlat bakalım. Şimdi ne yapıyoruz burada? Ben az önce burada biraz çalıştım.
Hı.
Kürekle bu makineye koydum. Nasıl işliyor süreç burada?
İşte makine sağ olsun arkadaşlarla sözleşme yapıyoruz.
Evet.
Yani yövmiye usulü geliyor.
Yemiyorsun.
Bak geldi vatandaş. İki yük oldan palet, paletin, ha, paletin üzerine koyuyoruz.
Ha, buraya buraya koyuyoruz. Evet. Hı.
Makine giriyor.
Kabuktan ayrılıyor.
Ayrılıyor.
Evet.
Kabuktan ayrılıyor. Makine giriyor. Kozakı bir tarafı gidiyor. Tanesi bir tarafı gidiyor.
Tanesi bir tarafa gidiyor.
Bir tarafı gidiyor.
Çuvalladıktan sonra bunu
Çuvalladıktan sonra işçilik yapacak olan işliyor.
ha, seçiyoruz mu büyük küçük?
Evet, evet.
Ha, anladım. Bir de o aşama var.
Siliyoruz.
Anladım. Siliniyor.
Ha, siliniyor, temizliyoruz.
Evet.
Yok. Fiyatlar güzel olursa, alıcı talep olduğu zaman gerekmez diyor adam zaten.
Evet.
Kaç para, kaç para.
Alıyor gidiyor.
Alıyor, gidiyor.
Kestanemiz güzel, Tire'nin kestanesi değil mi?
Güzel. Ha, teresi evet meşhur.
Meşhur. Evet.
Evet.
Dışarıdan alıcı geliyor mu?
Geliyor. Geliyor.
Bursa'dan geliyorlar değil mi?
Geliyorlar.
A, anladım.
İncirlova, Köşk.
İncirlova, Köşk. Her taraftan e, alıcı geliyor.
Her taraftan geliyor.
Peki bu sene nasıl fiyatlar? Memnun muyuz?
Memnunuz.
Güzel diyorsunuz.
Çok güzel. Memnun.
Ürün de güzel mi? Kuraklık oldu bu sene ama.
Bir kuraklık, bir de kestanelerde Hastalık, ağaç kuruması, hastalık başladı.
He, ha, hastalık başladı. Anladım.
Bu bizi çok etkiledi.
Hmm.
Yani burada bunun daha da kozak olması lazımdı.
Daha fazla olması lazım değil mi?
Kestane daha fazla olması lazımdı.
Anladım.
Bunun tam yarısı gitti, kurudu.
Peki bunun bir çaresi var mı?
Yok. Hiçbir çaresini bulamadılar. Geldi ekip bir geldiler, şey dağıttı gittiler, ilaç.
Hmm. İlçe tarım yetkilileri geldi mi?
Vallahi nerenin yetkisi? İlçe tarafından gelseler gerek.
Ha, geldiler, baktılar.
Ha, geldiler, baktılar.
Hı hı.
İlaç bıraktılar. Yapsan da etsen de kabuğunun altından, yani kabuğunun altından kurt giriyor. Ufak.
He, evet.
Çok ufak. O yiyor ağaca. Bu sefer kuruma sebep oluyor.
Anladım. Peki, çok teşekkür ederiz bilgileriniz için.
Bir şey değil. Bir şey değil.
İnşallah bereketli bir sezon olsun.
İnşallah, inşallah sizden Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Geldiğiniz için Allah razı olsun.
Evet, Büyükkemerdere köyü gezimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi kestaneyi aşama aşama Mehmet amcamız sizlere anlattı. Mehmet amca kestanede hastalıktan bahsetti. Buradan biz de ilçe tarım yetkililerine seslenelim. Eğer böyle olursa diyor Mehmet amca, ileriki sezonlarda kestane yememiz zorlaşabilir diyor. Bir an önce bunun da önleminin alınması gerektiğini vurgulayalım. Evet, Büyükkemerdere adı üstünde, öyle hemen bir bölümde bitecek gibi değil. Önümüzdeki bölümde nefis köy manzaraları eşliğinde çalışkan muhtarımız ile köyümüzü gezmeye devam edeceğiz. Hadi bakalım, videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.